Herkese merhaba. Bugün de size periduktal mastit nedir sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Adından anlaşılacağı gibi bir mastit, yani sanki memenin enfeksiyonu gibi tanımlayabiliriz. Ama aslında periduktal mastit, memenin enfeksiyon dışı enflamasyonlarından, yani iltihap hücreleri biriktiren hastalıklarından. Periduktal mastitte sebep bir bakteri ya da virüs, bir mikroorganizma değil ama iltihabi hücreler. Temelde birkaç sebebi var ama enfeksiyon bulgularıyla ortaya çıkar ve sıklıkla da üzerine bir enfeksiyon eklenir. İki tipi mevcuttur. Ya meme başı çevresinde, meme başı ve areola, memenin kahverengi hareli kısmının çevresinde oluşan bir enfeksiyon oluşur ki buna santral tip periduktal mastit deriz. Ya da memenin kenar kısımlarında ortaya çıkar. Buna da periferik tip periduktal mastit adını veririz. En sık gördüğümüz tip merkezde yerleşen santral tip periduktal mastittir. Genellikle meme başı ve kahverengi boyalı halenin çevresinde, areolanın çevresinde kızarıklık, şişlik, iltihap, akın, bazen bu iltihabın dışarıya aktığı akıntılı ağızlar yani fistüllerle ve apse bulgularıyla ortaya çıkabilir. Ve tedavisi için mutlaka bir genel cerrahi uzmanına, tercihen meme hastalıkları konusunda deneyimli bir genel cerrahi uzmanına başvurmakta fayda vardır. Herkese sağlıklı günler dilerim.